Merhaba. Gün batmak üzere ve tavuklarımızın mesaisi sona erdi. Şu anda görebildiğiniz gibi yavaş yavaş artık yuvalarına geçiyorlar. Daha önce bahsetmiştim. Yuvaları yirmi dört saat açık. Alttaki gördüğünüz kapılardan rahatça girip çıkabiliyorlar. Sabah gün doğumunda dışarıya çıkıp bütün günü mısırların arasında, ayçiçeklerin arasında geçirip akşam tekrar geriye geliyorlar. Gün batımında şu an gördüğünüz gibi. Arkadaşlar, artık böyle bir hayata başladığınızda pek çok ürünü kendiniz yetiştirmeye başlıyorsunuz. Ben bugün yumurtadan bahsedeceğim ama ilerleyen dönemlerde e, mısır unu yapacağımız mısırlardan, ayçiçeklerimizden ya da diğer burada yetiştireceğimiz bütün meyve sebzelere kadar sizlere buradaki ablalarımızdan, buradaki büyüklerimizden ya da yapmış olduğum araştırmalar neticesinde internet ortamından öğrendiğim saklama koşullarını, değerlendirme konularını sizlerle paylaşmaya çalışacağım. Bugün yumurtadan başlayacağız. Şu güzel sese bakar mısınız? <laughs> Bücürlerin koşuşuna bakın. Ee, daha önce bahsetmiştim yine sizlere. Bolca yumurtam oluyor çok şükür. Ama hepsini yeme şansım yok. E, dağıtamam. Yani herkeste zaten bolca tavuk var bu taraflarda. Kimsede yumurta sıkıntısı yok. E, dolayısıyla bunu ne yapalım ne yapalım? Bazen biriktirip işte kendi aileme götürüyorum gittiğim zaman ama yine de fazla kalıyor. O yüzden araştırma yaparken şimdi sizlere bahsedeceğim konuyu gördüm arkadaşlar. Yani yumurtanın aslında çok özel bir şekilde saklanabildiğini, bozulmadığını, uzun süreli dayanabildiğini ve pratik olarak saklandığını, yani yerden de aslında çok büyük tasarruf edildiğini ben yeni öğrendim. Bunu sizlerle paylaşmak istedim. Umarım ki sizler de <laughs> beğenirsiniz. Anam bücürlere bak. Gel buraya, gel buraya, gel, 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 gel. Yeni yemlik aldım. <laughs> Yemlik dedim ya. Yeni yemlik aldım sizlere. Yarın gitti, yarın onların e, montajını yapacağım buraya. Keyifler yerinde. Öncelikle onu belirteyim. Herkes gayet sağlıklı bir şekilde hayatına devam ediyor. Pek çok kez bahsettim. Tekrar bahsedeyim. Sansar, tilki vesaire gelme şansı yok arkadaşlar. Sürekli olarak gördüğünüz gibi burada nöbetçilerimiz geziyorlar. Endişe etmeyin. Ponçik ve e, Şuri de buradalar. Şunu göstermeye çalışacağım şimdi sizlere. Şimdi iki kez günde yumurta alıyorum. Bir öğleden sonra eğer buradaysam, bir de akşam bu saatlerde. Öğleden sonra da alıyorum çünkü hava çok sıcak. Yumurtanın çok fazla kalmasını istemiyorum. Biliyorum şimdi diyeceksiniz ki arkadaş yumurtanın hepsini alma, biraz bırak. Bırakamıyorum. İçim el vermiyor. Gördüm mü hepsini topluyorum. Anam iki tane varmış burada. Onları hemen şöyle bir alalım. Şunları aldık. Çünkü tam olarak şimdi bahsedeceğim konuyla alakalı arkadaşlar. Yumurtalarımızı bir alalım. Bu gördüğünüz, daha önce de bahsetmiştim, küçük olan yumurta mercimeğin geçtiğimiz dönemki yavrularından olan yumurta. Yani o yavrular da artık büyüdü. Yumurta yapmaya başladı. Mercimeğin ufaklığı nerede? Yanındaymış o da. O da kocaman oldu. Bakar mısınız? Maşallah o da kocaman oldu. Şimdi diğerlerini ürkütmek istemiyorum ama mecbur gireceğim içeriye. İçeride de bakın mavişimin yumurtası orada. Görebiliyorsunuz zannedersem.
Orada duruyor. İsterseniz içeriye hiç girmeyeyim arkadaşlar. Ürkütmeyeyim. Hava zaten serin. E, yumurta bozulmaz. Sabah çıktığı zaman alırım. E, görüyorsunuz tüneklerine geçiyorlar kendileri. Biraz sonra hepsi tamamen geçecek. Çünkü beni görenler var ya da yeni içeriye girenler var. Tüneklerini kullanıyorlar. Şimdi dedim ya arkadaşlar, bolca yumurtamız oluyor. Siz bu hayata başlayacaksanız sizin de bolca yumurtanız olacaktır. Umuyorum ve diliyorum arkadaşlar. Gerçekten harika bir şey. Bunları ne koşulda uzun dönem hem de e, yerden tasarruf şekilde saklayabiliriz. Şimdi sizlere detaylı bir şekilde bu aldığımız yumurtaları saklamayı kendimce göstermeye çalışacağım arkadaşlar. Umarım ki işinize yarar. İşte benim yumurtayı saklama yöntemim. Ee, yumurta kabuklu haliyle, doğal haliyle derin dondurucuda saklanır mı, bozulur mu bilmiyorum. Ama kırdıktan sonra bu şekilde kalıplarda sağlıklı bir şekilde korunduğunu biliyorum. Siz benim gibi tek tek kalıplara koymak yerine birden fazla yumurtayı buzdolabı poşetlerinde, o plastik plastik klipsli poşetlerde iki yumurta, üç yumurta, dört yumurta olarak ayrı ayrı saklayabilirsiniz. En azından bir yemeklik, bir kahvaltılık, artık, artık adına ne derseniz, hangi amaçla kullanırsanız kullanın. Birden fazla e, yumurtayı poşetin içinde ya da benim yapacağım gibi e, birer birer buz kaplarının içinde muhafaza edebilirsiniz. Ben kapaklı buz kabı kullanacağım. Ee, hazırda bu var. Bu kalıpların biliyorsunuz daha büyük olanları da var. Daha uygun olacaktır aslında yumurta saklamak için. Ee, İlk kez yapacağım. Onu belirteyim arkadaşlar. Yeni öğrendim çünkü. Öğrenir öğrenmez zaten sizlerle paylaşmak istedim. Yani kamerayı bir yere tutturup kırmak yerine şöyle iki dakikada hemen çıt çıt beraber bir kırıp denemesini yapalım arkadaşlar. Evet. Hemen buradan şunu anladık ki e, bu kalıbımız ufak. Demek ki bize daha büyük bir kalıp gerekiyor. Ama dediğim gibi benim hazırda bu olduğu için bunu getirdim. Fakat bunu denemesini yapacağız. Vazgeçmeyeceğiz. E, bunu ben şimdi kapatıp derin dondurucuya atacağım. E, tabii ki hemen donmayacaktır. Sabah da çıkartıp bakalım yumurtamız ne kadar zamanda çözülecek. Hemen kullanabilecek miyiz? E, en azından ne kadar sürede yeniden hazırlanacak bunu da görmüş olacağız hep birlikte. Şimdilik derin dondurucuya atalım bakalım. İşte o büyük an geldi ve yumurtayı dondurucudan çıkartacağız. Benim için de <laughs> önemli bir an. Umarım işe yarayacaktır. Şimdi tabii şu anda bir yumurta var. Hemen öncelikle ona bir bakalım. Evet, gördüğünüz gibi olması gerektiği gibi donmuş zaten. Fakat bunun tamamen dolu olduğunu düşündüğümüzde e, hepsini bir anda kullanmayacağız e, doğal olarak. Dolayısıyla e, kullanacağımız kadarını çıkartıp çözmek gerekiyor. E, ben taban silikon olduğu için kolay bir şekilde çıkartabiliriz diye düşünüyorum. Şöyle Evet. İkisi de çıktı zaten, yapışmıyor çünkü silikon tabanlı olduğu için. Ee, ne kadar sürede erir bilmiyorum. Çok süreceğini zannetmiyorum. Dilerseniz kamerayı sabitleyip o konuda da bir hızlı çekim yapalım. Ee, görmüş oluruz ne kadar sürede eriyor. Ondan sonra hemen devamına, videonun devamında bakacağız arkadaşlar. Yaklaşık on dakikanın ardından yumurtamız çözüldü. E tabi bu kadar uğraştan sonra artık mürüvvetini de görelim yumurtamızın. Tavamız hazır. Şöyle el yapımı arkadaşlar. Buradaki ablalarımızdan aldığımız tereyağı eşliğinde bakalım nasıl olacak. Onun denemesini de yapalım. Bizim burada keyifler yerinde. <laughs> Gördüğünüz gibi yatışta herkes piyasada yoklar. Evet. Tereyağı hazır. Burada olsanız da şu harika kokuyu bir duysanız. Tabii ben şu an çekim yaptığım için tabağın tamamını boşaltamayacağım. Hiç dağıtmayacağım, böyle kalsın. Evet. Gerçekten harika kokuyor. Burada zaten her şey doğal olduğu için e, sütün tadı ayrı, yumurtanın tadı ayrı. Gerçekten domatesin, biberin, salatanın, ne yerseniz yiyin burada her şeyin tadı ayrı. Ekmeğin bile tadı ayrı. Kendimiz yapıyoruz zaten burada. Ben yapmıyorum tabii, yengemiz yapıyor ama sağ olsun. Gördüğünüz gibi yine birkaç saniye içerisinde bolca tereyağlı ki esasında yumurta da zaten bolca tereyağlı yenir. E, yumurtamız hazır arkadaşlar. E, isterseniz şöyle, gerçi dağıtmayacağım ya, böyle kalsın, böyle ekmek bana bana yiyelim onu. E, pratik bir şey. Yani aylarca, belki çok daha uzun süre e, buzdolabınızda böyle kalıplar içinde, ben dediğim gibi e, buz kalıbı kullanacağım. Daha büyük olanları var diğer evde, onu getireceğim. E, en azından bir yumurta tek bir hazneye sığmış olur. E, teker teker çıkartabiliyorsunuz. Yine az önce yaptığımız gibi. E, bunun sonucunda da gerçekten oldukça pratik bir saklama şekli ortaya çıkmış oluyor. Ee, yine bana bir tane yetmez, daha fazla gerekiyor diyorsanız belirttiğim gibi o, e, plastik klipsli poşetlere, e, çünkü benim izlediğim videoda bu şekilde yapılıyordu. Üçer dörder tane koyup üstüne kaç tane olduğunu yazıp daha sonra yemeklerde kullanabilirsiniz. Bence çok pratik. Bilmiyorum siz ne düşünüyorsunuz bu konuda? Yorumlarınızı paylaşırsanız gerçekten çok sevinirim arkadaşlar. E, pek böyle elimden gelmez yemek konularını anlatmak. Daha önce çörek videomuz vardı. Yine aynı şekilde, e, yanlış hatırlamıyorsam incirli yumurta videomuz vardı. Hatta bir kez de mavi yumurtayla menemen yapmıştık. Ama bilmiyorum, onlar genelde basit şeyler. Hani kalkıp da detaylı bir şekilde yemekle alakalı bir şey anlatma gibi kabiliyetim yok. E, ama umarım ileride, e, burada köy hayatında en azından bu tarz şeyleri, pratik bilgileri sizlere aktarmaya devam edeceğim. Sizlerden de bunları bekliyorum. Çünkü biliyorum ki izleyen arkadaşlarım pek çoğu ya bu hayata başlayacak ya da bu hayata yeni başlamış olan kişiler. E, dolayısıyla bu şekilde en azından birbirimiz için ciddi derecede fayda oluşturabiliriz ki ben bunun faydasını görüyorum. Tohum konusunda, yapım konusunda bilgi veren, bilgisini paylaşan birçok arkadaşımız var. Çok da işime yarıyor. İlgilenen, bu konularda yorumu belirten herkese teşekkürler. Ee, bu dondurulmuş yumurta konusundaki fikrinizi de alırsam gerçekten sevinirim. Görüşmek üzere.